Çünkü çok seçim odaklı dedi. Yani seçim takvimine odaklı gün be gün e, piyasaya sürülen bu şeyler dedi. İçeriğini de dedi insanların güvenmesini engelliyor dedi. Katılır mısınız?
Doğru. Şöyle çok e, değerli hocam e, Erol Mütercimler'in e, sosyoloji değişmiyor sına aslında değişiyor. Yani olumsuz yönde değişti. Yani ki çok iyi anımsarsınız geçmişte işte e, hayali ihracatlar, işte e, mobilya hayali ihracatları, Süleyman Demirel'in ne kadar çok başını ağrıttığını, daha sonra ANAP döneminde...
Hırsızlık, hırsızlık boyutu büyümüş. <laughs> Semih Bey, ilahi hırsızlık boyutu büyümüş.
Efendim? <laughs> Yani şöyle, hani o dönem, e, o dönemler çok daha etkili oluyordu elbette.
Masum kaldı.
Biliyorsunuz çok meşhur yaşadığımız İSKİ skandalı. Yani İSKİ'den sonra e, yerel yönetimlerdeki o müthiş değişim, e, yıpranma, S H P'deki yıpranma. Aslında şöyle, e, sosyoloji değişiyor ama maalesef olumsuz yönde değişti. Yani e, kanıksama veya hoş görme, tolere etme daha çok gelişti. İşte e, kötü at- atasözlerimiz vardır işte, bal tutan parmağını yalar gibi. Yani bu tür e, bu anlamda hani olumsuz bazı şeyler pekişmeye başladı ama son dönemdeki ifşalar e, seçime yakın olduğu sürece aslında e, çok fazla önemli olmuyor. Ama e, problem şu, o kadar çok kaset, o kadar çok işte hile yöntemiyle yapılacak konuşmalar, o kadar çok böyle dijital anlamda dezenformasyon yaşanıyor ki.
Doğru. Her şey birbirine karışmış bir durumda, evet.
Aynen her şey birbirine karışmış. Hani bir şey doğru da olsa onun doğruluğunu kanıtlamak bile çok önemli. Yani e, ama e, bizim ülkemizin aslında bu kasettir, ses dinlemeleridir, video yayınlamalıdır, işte montaj videolar yapmaktır, barko vizyonlarda montajları göstermek. Bu tür, bu iklim aslında çok kötü bir şekilde zehirledi. Yani bu gerginlikler, bu atmosfer bir miktar da aslında bunların eseri. Ve e, bizim yaptığımız araştırmalarda bu bahsettiğiniz işte kasetler, ifşalar, bir takım açıklamalar belli bir yaşı, yani e, özellikle sosyal medyayla çok haşır neşir olan, işte daha çok genç yaş grubunda daha etkili olduğunu gördük. Hani bundan e, aylardır yayınlanmıyor ama seçimden çok önce yayınlanan e, bazı videolar, bazı kasetler vardı hatırlarsınız. O kasetlerin etkisi daha fazlaydı. Ama bu son, evet, Peker'in videolarından bahsediyorum.
Sen Peker'i diyorsunuz siz.
E, ama şu son zamanda e, yayınlanan videolar, ben içeriğini hiç bilmiyorum. Hani hiç konum da değil. Ne kadar doğru araştırma şansım da yok ama e, yani artık insanlar bakıp geçiyor, dinleyip geçiyor. Demin Gaye Hocam e, güzel bir konuya bahset, e, değindi. O da seçmenin yaklaşık e, bizde daha yüksek oran seksen bir dedi. Biz doksanlara yakın olduğunu düşünüyoruz. yüzde doksanı aslında kararını çok net vermiş durumda Gürkan Bey. Yani e, kime oy vereceğini, e, hatta ittifak içinde kime oy vereceğini, genel e, Cumhurbaşkanlığında kime oy vereceğini karar vermiş durumda. Kalan yüzde onun hepsi de kararsız değil. Yani kararsız olduğunu ifade edenler de var ama e, bu yüzde onu hep konuştuğumuz o salınan bir yüzde on. Yani e, üçüncü yol arayışında, dördüncü yol arayışında ya da o arayışlarını değiştiren bir seçmen kitlesi var. Ben bu saatten sonra yayınlanan bu ifşaların veya bu kasetlerin bir de hani bireysel anlamda baktığımızda da toplum sağlığı anlamında baktığımızda ben de bir sosyolog olarak söyleyeyim onu. E, ben bunların çok e, zehirli şeyler olduğunu düşünüyorum. Yani e, bizi zehirleyen şeylerden biri. Bu kasetler, videolar, ses kayıtlarının alınması bunların halbuki demokratik bir hukuk devletinde
Tabii tabii.
Kayıt alınabilir mi yani?
yani eğer bir suç varsa bu e, suç duyurusunda bulunur. Gerekli kurumlar, savcılar bunu incelemesini yapar ve soruşturmasını yapıp karara bağlar. Hani biz e, zaten kimseye bir kasetten ötürü ceza verildiği de görülmemiştir genel anlamda. E, ama bu son dört beş gün sıklığı da arttıkça etkisi azalan bir şey.
Doğru.
E, yan Anadolu'da değil, e, metropollerde de artık yani bir de o kadar çok sosyal medyaya bakıyoruz.
Doğru.
Yani bugün işte Twitter'da ya bir günde ya e, sizler de e, eminim bakıyorsunuzdur. Ya binlerce haber okuyoruz.
Doğru. Doğru.
Yani o kadar çok gelip geçiyor ki akış o kadar hızlı ki ve e, etki gücü de her geçen gün azalıyor. Ama İzmir'de, Buca'daki olan olaylardan ötürü de geçmiş olsun dileklerimi ileteyim. Yani bunu daha önce de konuşmuştuk. İşte İstanbul'un belli bölgelerinde e, Yeşil Sol Partililere, tiplilere e, yapılan bir takım saldırılar vardı. Trabzon'da meydana gelen birkaç olay vardı. Bunlar ufak ufak kıvılcımlardı. Ama bu çok tehlikeli. Yani toplumsal huzurumuzu bozma anlamında çok tehlikeli. Kemal Bey'in bir videosu vardı seçim gecesine yönelik. Yani seçim, seçim gecesi kazan, kazandığımızda kimse sokağa çıkmasın diye bir şey. Aslında bu, bu bile acı veriyor. Yani e, bir muhalefet liderinin
Kazandığımda dedi ama Kemal Bey, değil mi?
tabii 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 yani
Yani şey
Evet, evet.
kazandığında
Millet İttifakı biz kazandığımızda dedi, kimse sokağa çıkmaz.
kazandığımızda sokağa çıkmayın dedi. Aslında bu bile çok acı veren bir şey. Yani nasıl bir iklimde olduğumuzu o kadar gösteriyor ki e, değerli Erol Hocamızın uzmanlık alanı o. Elbette bir duyumları ve bildikleri vardır. Mutlaka ne olacağının tahminlerini yapıyorlardır ama bu bana bir yurttaş olarak yani bırakın araştırmacı sosyoloğu acı veriyor. Yani e, herhangi bir şekilde sevincinizi kimseye belli etmeyin. İçinizde yaşayın. Ki bence doğru bir şeydi. Yani olabilecek bir insan hayatı bile o kadar önemliyken her şeyden daha önemli, bütün seçimlerden daha önemli. Elbette ama bu toplumsal ruh halimizin nerelere geldiğini gösteriyor. Biz bunu hep sizinle programlarda konuşuyorduk. Toplumsal ruh halimiz müthiş depresif bir halde. Yani antidepresan kullanım oranı e, iki bin on yediden iki, günümüze geldiğimizde altmış beş milyonlara dayanmış bir durumda, kırk dokuz milyondan. Yani ruh sağlığımız bozuk, gerginiz ve her an böyle olaylar çıkma olasılığı var. Bundan ötürü de e, şu ana kadar en azından Millet İttifakı'na mensup olan seçmenler, mitinglerde de gördük, karşılık vermeyerek bence en doğru tavrı gösteriyorlar ve kesinlikle de karşılık verilmemeli.
Peki. Peki.
Doğru, doğru, çok doğru.
Şimdi Müslüm Bey, şöyle bir...
Çok doğru.
E,
Müslüm Bey'den de bir ricam var. Şu nasıl oy verileceğini bir izah eder mi listede? Cumhurbaşkanı değil de milletvekilleri, hani Millet İttifakı'na basarsa ne olur? Aşağıdaki partilere basarsa ne olur? iki üç dakikada onu bir anlatsın.
tamam, iste, iste.
Yarın